Senin niye böyle boyun uzamıyor? İşte bilmiyorum ki anneciğim. Hmm. Kızım, sen on sekiz yaşına gelmedin mi? Geldim. Ee, niye çalışmıyorsun hala? Arkadaşlarım bile beni bebek zannediyor anne ya. üç yaşındaki çocuk gibiyim. Hmm, bence ben işte çalışmayayım. Onlar da beni çocuk zanneder. Olsun kızım, git çalış. Neyse, ben de markette bir iş bulmuştum. Çok beğenmiştim. Müdür olacaktım hatta. Hadi git çabuk. Hadi ben gittim. Ay bu çocuk niye böyle ya? Hele şükür geldin. Evet geldim. Hadi bakalım geç yerine. Ben ben iş yeri toplantısı yapıp gideceğim zaten artık. İşçiler gelin. Saat kaç oldu? Tamam geliyoruz. Geldik geldik. Daha iki tane işçim var. Bir baksana ya hallerine. Hallerimize. Ee, sen şu raporu şey imza atar mısın? Dur, neredeydi bu rapor? Şurada şurada. Atayım imzamı. Çık çık. Attım. Aferin. Şimdi çalışmaya başlayabilirsin. Tamam o zaman. İlk baş olarak misafirlerle ilgilen. Bakalım hangileri çalışmak istiyor. Tamam gideyim ben. Sana işçim ne yapmam gerektiğini öğretir. Evet, ben öğretirim. Şöyle ben de şuraya oturayım. Burası da çok düşecek gibi oluyor. Düştüm ben ya. Üf. Burası çok sağlam değilmiş, küçücükmüş. Uy. Herkesin boyu kısa nedense artık. Neyse. Şuraya koyayım. Evet. Cik cik cik, merhaba. Merhabalar. Ben çalışmak istiyorum da işte. Şöyle toplantı yaparız o zaman. En yukarıda bir toplantımız var. Odamız var. Tamam ben gideyim o zaman.
Ben şimdiden öğreniyorsun. Merhabalar, merhabalar. Ben de işte çalışmak istiyorum. Tamam, yukarıda bir odamız var. Ben o zaman oraya gideyim. Merhabalar, yukarıda bir şey iş, iş istiyorsanız yukarıda bir odam, odamız var. Tamam, ben gideyim oraya. Ee, ben de gideyim de sana yardım ederim. Tamam, ben de gideyim en iyisi. Evet, özel yardımcımla bir tek çalışan, çalışmak isteyen kişi gelebilir. Bir, bir kişi tabii ki de. Ee, şu raporu imzalar mısınız? Rapor neredeydi? Unutmuşuz, ben alıp geleyim. Alıp da geldim. Şu raporu imzalayın. Sonra diğer toplantımızda yapacağız işlemleri. Hemen imzalayayım. Tamam, bunu getirir misiniz özel yer? Yani sıradakini getirir, getirir misiniz? Sıradaki gelsin. Tamam. Evet. Şunu imzalar mısınız? Tabii ki de. İmzaladım. Evet. <clears throat> Şunu imzalar mısınız? Tabii ki de. Yarın görüşürüz o zaman işçiler. Görüşürüz. Sonunda işim bitti. Şimdi gidebilirim artık. Dindan don. Dindan don. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın? İyiyim anneciğim. Toplantılar çok güzel geçti. İmzalattım, bitti. Ve müdürle konuştum. Ben de onunkini imzaladım. Çok iyi kızım. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun, like atın ve beğen atın. Yani ikisi de aynı şey işte. Abone olunla sadece. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimler açılıyor mu bilmiyorum bu arada. Çabuk, çabuk ve görüşürüz.